Renklerinizle bir arada yaşamak, rengarenk bir dünyayı hep birlikte inşa etmek istediğinizi bizler biliyoruz. Sizler de o dünyayı inşa edecek zihinlere ve yüreklere sahip olduğunuza inandığımızı bilin.
DİSK'e bağlı Emekli-Sen Edirne Şubesi, Saraçlar Caddesi P T T önünde demokrasi mücadelesini yükselten, üniversitesine sahip çıkan çocuklarımızın, torunlarımızın yanındayız yazılı pankart açtı, Boğaziçi öğrencilerinin yanındayız dedi. Yönetim kurulu adına basın açıklamasını okuyan Başkan Sait Dayıoğlu, renklerinizle bir arada yaşamak, rengarenk bir dünyayı hep birlikte inşa etmek istediğinizi bizler biliyoruz. Sizler de o dünyayı inşa edecek zihinlere ve yüreklere sahip olduğunuza inandığımızı bilin diyerek Boğaziçi'li öğrencilere seslendi.
Boğaziçi Üniversitesi'ndeki kayyum ataması ve Özerk Üniversite konulu basın açıklamasına hepiniz hoş geldiniz. Basına ve kamuoyuna Boğaziçi öğrencilerinin yanındayız. Yıllarca alın teri döktük. Yıllarca yaşayabilmek ve çocuklarımızı okutabilmek için ürettik. Üretmek ve geleceği kurmak sırası onlarda şimdi. Bugün İstanbul'da, Ankara'da, Eskişehir'de yazan ve üreten, elleri kelepçelenen öğrenciler bizim çocuklarımızdır. Çocuklarımızın geleceğe umutla bakan gözlerini yere indirmek isteyenlere izin vermeyeceğiz. Çocuklarımızın geleceğine kelepçe vurmak isteyenlere izin vermeyeceğiz. Onlar çocuklarımıza aşağı bak diye haykırsınlar. Biz bu ülkenin emeklileri aklımızla ve kalbimizle çocuklarımıza, başı öne eğilmeyen çocuklarımıza sesleniyoruz. Çocuklarımız, bugün ülkemizde bilimsel üretimin ve özgür düşüncenin en köklü kurumlarından olan Boğaziçi Üniversitesi'nde polis şiddetine maruz bırakılıyorsunuz. Atanmış rektörlüğün özel özerk kurumlar olması gereken üniversitelerin mantığına daha başından aykırı olduğunu, sizlerin büyük emekler sonucu girdiğiniz üniversitelerde emek hırsızlığı ile, iktidar ilişkileri ile akademisyen, dekon, dekan, rektör unvanlarını almalarını kabul etmediğinizi dile getiriyorsunuz.
Renklerinizle bir arada yaşamak, rengarenk bir dünyayı hep birlikte inşa etmek istediğinizi bizler biliyoruz. Sizler de o dünyayı inşa edecek zihinlere ve yüreklere sahip olduğunuza inandığımızı bilin. Yanınızdayız.
Avrupa Emekliler ve Yaşlılar Federasyonu üyesi Emekli-Sen Edirne Şubesi, Trakya Üniversitesi İlahiyat Fakültesi Dekanı ve Üniversite Genel Sekreteri Cevdet Kılıç'ı açıklamalarından dolayı kınadı ve sosyal medyada paylaştığı açıklamayı okudu.
Son günlerde sözle, söylediği sözlerle büyük tepki çeken Trakya Üniversitesi İlahiyat Fakültesi Dekanı Profesör Cevdet Kılıç'ı Boğaziçi Üniversitesi öğrencilerini tehdit etmesinden ötürü DİSK Emekli-Sen olarak şiddetle kınıyoruz. Bu nasıl bir öğretim görevlisi? Bu sözlerle ayrımcılık yaratılmıyor mu? Halkı kin ve nefrete teşvik suçu işlenmiyor mu? Saygılarımızla.